Kıyametin birinci alameti veya genel tercih edilmiş birinci alameti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesidir kardeşler. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesidir. Ve dediğim gibi Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesine yakın, Deccal'in gelmesine yakın Mehdi Aleyhisselam gelecek, Deccal gelecek. Mehdi Aleyhisselam'ın ordusuyla Deccal'in ordusu karşı karşıya kalacak. Daha sonra İsa Aleyhisselam gelecek ve Deccal'i öldürecektir. Deccal'i öldürecektir. Yani yeryüzünde böyle büyük savaşlar, büyük hadiseler yaşanmış olacak abiler. Büyük savaşlar, büyük hadiseler olacak yeryüzünde. Bunun için abiler, yani bakın daha Mehdi Aleyhisselam gelmemiş. Allah'ın bilmiş olduğumuz kadar. Deccal gelmemiş. İsa Aleyhisselam yeryüzüne tekrardan gönderilmemiş. Kardeşler, bunların yeryüzüne gelmeden önce, böyle insan için olağanüstü olaylar olmadan önce yeryüzünde Allah Azze ve Celle önce zemini hazırlar. Önce Allah Azze ve Celle'nin bir sünneti gereği çok büyük hadiseler olmadan önce veya kıyametin büyük alametleri vuku bulmadan önce küçük alametler tam olarak yerine yerleşir ki, tam olarak vuku bulur ki büyük alametler bunun üzerine gerçekleşmiş olsun. Mesela kardeşler, Yahudilerle olan savaş. Yahudilerle zahiren baktığımızda şu an büyük bir savaş var ve gittikçe yayılan bir savaş. Allahu alem. Yani ta Suriye vakasıyla, ta Irak vakasıyla beraber başlayan, zahiren bizim bilmiş olduğumuz kadarıyla biraz daha böyle resmi kaynaklarda geçmiş olduğu üzere 2002 yılından beri başlayan ve gittikçe Şam topraklarında yayılan, gittikçe büyüyen bir savaş var. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine sürekli Şam'a işaret etmesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sürekli Yemen'e işaret etmesi, zahiren biz bu olaylara baktığımızda şu algıya kapılıyoruz. Allahu alem, bugün kıyamet pek yakındır.